Samsung kısa bir süre önce Galaxy S22 serisini tanıtmıştım. Ancak bir süredir bu telefonların Türkiye fiyatlarının açıklanmasını bekliyorduk. Sonunda Samsung fiyatları da açıkladı. Buna göre taban model Galaxy S22 14.999 TL. En üst model Galaxy S22 Ultra ise 22.999 TL fiyatları aldı. Bugün yakından bakacağımız ortanca model bu elimdeki Galaxy S22 Plus ise 19.999 TL fiyatla nihayet satışa çıktı. Fiyatlar epey yüksek. O ayrı bir konu. Ancak yeni serinin 3 üyesinden Galaxy S22 Plus'ın bu fiyatı bu fiyatla işi çok daha zor gibi görünüyor. Hatta Instagram'da Galaxy S22 Plus için açtığım ve son baktığımda 6300 kişinin katıldığı ankette de çok yüksek oranda %93'tü galiba ya da %94'tü almam sonucu çıkmıştı. Peki neden? Anlatmaya başlayalım. Herkese merhaba ben Ercan Uğurlu. Evet, Samsung Galaxy S22 Plus'ın yeni serinin bu fiyat dahilinde Angelus modeli olduğunu ee, Söylemesi hiç zor değil baştan söyleyebilirim. Çünkü Galaxy S22 ile büyük benzerlik gösteriyor telefon ve bunun yanında fiyat olarak da araya 5000 TL gibi bir uçurum koyuyor. Ee, Galaxy S22 ile Galaxy S22 Plus arasındaki farklılıklar çok az, benzerlikleri ise çok daha fazla. Ee, öyle ki Galaxy S22 Plus Galaxy S22'ye göre sadece daha büyük ekran ve daha büyük bir e, batarya ile geliyor. Bu anlamda 5000 TL fark verene verene vermeye değer mi sorusu da aslında cevap buluyor ki buldu da ankette gördük. Buradan hareketli aslında klasik olarak şunu söylemek mümkün. 5000 TL veren 8000 TL de verir. Ve Galaxy S22 Ultra'yı alır. Ya da farklı alternatif yönelir. Ki burada aslında seçenek çok daha fazla. Tabi Galaxy, Samsung'un S serisi, Galaxy S serisi cihazları bütçesi kısıtlı kişiler için tasarlamamıştır, durumda. O ayrı. Ancak ortada böylesi bir fiyat varken kuşkusuz alternatifler de göze hoş gelmeye başlıyor. Buraya kadar, burada karar sizden olacak ve buraya kadar her şey tamamsa Galaxy S22 Plus'ı yakından incelemeye başlayalım. Galaxy S22 Plus'ın tasarımı açıkçası hemen herkesin kolaylıkla beğeneceği şekilde. Elimde altın pembe rengiyle bulunan telefon gerçekten böyle baktığınızda güzel görünüyor. Dert toplu, şık bir görüntüye sahip. Farklı renk seçenekleri vardır tabii ki. Onlara da bakarsınız. Arka yüzey ee, ekranı çevreleyen çerçeve ve ve kabisli hatlardan kaçınılarak ka kaçınılarak hazırlanan düz ekran işte yuvarlatılmış köşeler keskin kenarlarla birlikte Samsung'un minimalist estetiğe e, eğildiğini bu modeli e, görmek mümkün. Ortaya tasarım anlamında çok tatmin edici bir model çıkmış doğrusu. E, bunun yanı sıra malzeme kalitesi de kuşkusuz bunu destekler nitelikte oluyor. Telefonun ön ve arkası Gorilla Glass Victus Plus ile kaplı durumda. Kenarlarda Samsung'un Armor Aluminum adını verdiği sağlam bir alüminyum malzemeden oluşuyor. Kağıt üzerinde bunların oldukça sağlam olduğunu söyleyebilirim. Fakat yine de satın alacaklar. Bu telefonu pek düşürmemeye gayret etseler iyi olur. Çünkü telefonun ekranı üzerinde bir koruma filmi dahi yer almıyor hatırlarsınız. Geçtiğimiz günlerde incelediğim Galaxy S21 FE modeline de ekranda bir koruma filmi yoktu. Ve ben bir kere düşürdüm ekran tuz buz olmuş hatırlarsınız. O anlamda bu telefonda fiyatını göz önünde bulundurunca e, düşürmek pek hoş olmaz doğrusu. Bu arada telefonun suya karşı dayanıklı yapıda olduğunu söyleyeyim. IP68 sertifikasına sahip. Bu da 1.5 metreye derinliğe kadar işte 30 dakika boyunca dayanıklılık gösteriyor. Samsung'un Galaxy serisi telefonları bugüne kadar gerçekten de ee, ekranıyla işte şahane görselik sağlayan ekranlar ekran sahip olmalarıyla rakiplere kıyasla hep fark yaratmıştı. Ee, Galaxy S22 serisiyle de bunu sürdürdüğü sürdüreceğini söylemesi zor değil Samsung'un. Ee, Galaxy S22 Plus'ın ekranı da e, şahane görünüyor doğrusu. Galaxy S22'ye kıyasla en büyük farklılığı da ekran büyüklüğüyle sağlıyor telefon. S22'de 6.1 inç büyüklüğünde bir ekran var. Galaxy S22 Plus'ta ise 6.6 inç büyüklüğünde bir ekran var biraz 0.5 inç daha büyük. Panel olarak da dinamik AMOLED 2X'in kullanıldığı telefonda HDR10 Plus desteği var. Yine 120 Hz tazeleme oranı da bizlere sunulmuş durumda. 1080 2340 piksel çözünürlüğünün sağlandığı ekranda parlaklık oranı ise e, Selef modeli göre, S21 Plus'a göre fazlasıyla yükselmiş. S21 Plus'ta 1300 nit olan parlaklık seviyesi S22 Plus'ta 1750 nite ulaşmış durumda. Elbette bu sonuç Samsung'un test metodolojisine göre ortaya çıkmış bir sonuç. Farklı metodolojilere göre farklı sonuçlar ortaya çıkıyor. Benim yaptığım testte ben rahatlıkla 1300 nitleri gördüğümde söyleyeyim. E, üzerinde 1750 nitleri de çok rahat görüyordur diye düşünüyorum. Bu arada telefondaki parlaklık seçeneklerinde ekstra parlaklık adına bir seçenek de gelmiş durumda. Onu da kontrol edersiniz göreceksiniz. Bunu açtığınızda işte parlak güneş ışığı altında ekran daha net şekilde görünüyor. Bu yaz mesela bu telefonu alırsanız çok rahat edeceğini söyleyebilirim o anlamda. Yine Samsung'un Galaxy S22 Plus'ta parlaklık kadar renkler açısından da mümkün olan en iyi görüntü sunmayı hedeflediğini de söylemek lazım. Bunun için şirket e, S22 ailesini sadece S22 Plus'ı S22 ve S22 Ultra'da da Vision Boost adında bir teknolojiyi kullanıyor. Bununla beraber telefonun sensörü e, çevredeki ışık üzerinden e, elde ettiği verileri kullanarak mümkün olan en iyi görüntüyü sağlamak için piksel başına da piksel başına tona eşleme yapıyor. Bunun da ortaya gayet başarılı renk ve kontrast oranlarıyla işlenmiş görüntüler çıkardığını görüyorsunuz. Netflix ve YouTube'dan bir şeyleri izlemek işte veya oyun oynamak için gerçekten güzel bir ekranı var olduğunu söyleyebilirim Galaxy S22 Plus'ın. Performans söz konusu olduğunda ise Galaxy S22 Plus'ın 2022 yılının, bu yılın en başarılı telefonlarından biri olduğunu söylemesi şiddetli mümkün. Elbette burada da Tek başına değil tabii ki Galaxy S22 ve Galaxy S22 Ultra da bu telefonla aynı işlemciyi kullanıyor ve bununla beraber aslında Galaxy S22 Plus S22 e, mi alsam yoksa S22 Plus mı e, alsam diye düşünenlere de fiyat performans noktasında aynı işlemciyi kullandıkları için Galaxy S22'ye yönlendiriyor. Çünkü her iki telefonu dediğim gibi Qualcomm yani aynı işlemci kullanıyor derken Qualcomm Snapdragon 8 Gen 1 işlemciyi kullanıyor ve iki telefonunda 8 GB RAM bulunuyor. Şimdi bu bir yana Samsung'un bu yıl Galaxy S serisinde yaptığı en önemli bence değişiklik aslında bakarsanız işlemci noktasında yaşandı. Çünkü yıllardır bu seriyi Galaxy S serisini ülkemizde Exynos seçeneğiyle bulduk hep. Ancak bu defa karşımızda Qualcomm'un en yeni işlemcisi Snapdragon 8 Gen 1 var. Galaxy S22 Plus serinin diğer iki modeli gibi performans anlamında harika bir telefon. Bu konuda şüpheniz olmasın. Ee, Snapdragon 8 Gen 1 işlemci ile beraber. Ee, yaptığım sentrik test sonuçlarında da zaten liste başı olmayı başardı. Genel sistem değerlendirmesi olan Antutu Benchmark testine baktığımızda 821.529 puan topladığını görüyoruz Galaxy S22 Plus'ın. E, bunu da tabloda... E, diğer Android telefonları arasına koyduğumuzda zirveye oturduğunu görüyoruz. Tabii ki burada Galaxy S22 Ultra incelediğimde onun daha iyi sonuçlar vereceğini göreceğimizi söyleyelim. Bu listenin başına o telefonu ekleyeceğiz. İşlemci özelinde teste geldiğimizde burada Geekbench 5'e bakıyoruz. Burada tek çekirdek skorunda 1223 puan, çoklu çekirdek performansında ise 3530 puan alan Galaxy S22 Plus bu puanlarla da yine genel tabloda en iyi performans sahip akıllı telefon oluyor listede görüyorsunuz. Peki ya Samsung bu yıl da yine Snapdragon'lı değil de Exynos'lu modeli, Exynos 2200 işlemciye sahip olan modeli ülkemize satışa sunsaydı aradaki performans farkı ne olurdu? Şimdi daha önceki ön inceleme videomuzda bunun cevabını vermiştim, vereceğimi söylemiştim. i̇ki işlemci arasındaki test sonuçlarını da bu noktada sizlerle paylaşım tabloyla beraber ki görün. Ee, Snapdragon 8 Gen 1 işlemcili olan bu modelin yanına Exynos 2200 işlemci sahip Galaxy S22 Plus'ı koyduğumda hem Antutu hem Geekbench tek çekirdek skorlarında Snapdragon 8 Gen 1 işlemcili seçeneğin e, çok daha iyi bir sonucu imza attığını görüyoruz. Az da olsa fark var ve önemli bir fark aslında bu performans anlamında. Geekbench çoklu çekirdek testine geldiğimizde de iki işlemci birbirine oldukça yakın sonuçlar e, üretiyorlar. E, elimdeki... E, Snapdragon 8 Gen 1 işlemcili model e, bu model e, bu testte dediğim gibi e, 3530 puan almıştı. Exynos 2200'lü S22 Plus ise bu testten 3522 puan alıyor. Yani arada oldukça az bir 8 puanlık bir fark var. Oldukça yakın olduktan söyleyebilirim işlemcinin çoklu çekirdek performans noktasında. Bunun yanı sıra iki işlem seçeneği arasında günlük kullanım noktasında da performans farkları var tabii ki ve burada yine ibre Snapdragon 8 Gen 1'li bu modelden yana oluyor. Grafik işlemci kısmı içinde de aynı şey söylemek lazım. Hem CPU hem GPU kullanım noktasında aslında daha sürdürülebilir bir performans sağlıyor bu model. Ee, yine zorlayıcı oyunlarda ya da performans gerektiren uygulamalarda akıcı bir kullanım elde edebiliyorsunuz. Bu kısmı toparlayacak olursak yani sonuç olarak bu kısımda Galaxy S22 Plus performans anlamında özellikle elimdeki Snapdragon işlemcili seçeneğiyle gayet başarılı bir telefon oluyor. Bu arada bu modelin 256 GB kapasite sahip olduğunu söyleyeyim e, ve önemli nokta telefonda yine herhangi bir micro SD kart girişine yer verilmemiş. Yani bu e, alana sığmazsanız 256 GB yetmezse tek çare de sizin için bulut depolama çözümü olacak. Gelelim pil ömrüne. Galaxy S22 Plus'ın S22'den ikinci farkının daha büyük bir bataryaya sahip olması olduğunu söylemiştim. Ee, telefonun batarya kapasitesi 4500 mAh. Bu alan gayet yeterli. Günlük normal kullanımlarda telefon sizi yarı yolda bırakmıyor. Çok yoğun oyun oynarsanız, sosyal medya akışında bulunursanız veya işte yüksek çözünürlükte video kaydedersiniz ise aynı gün içinde şarj etmeniz gerekecek tabii ki. Ee, Snapdragon 8 Gen 1 işlemcinin kullanılması pil ömrü konusunda da Galaxy S22 Plus'a çok şey katmış durumda. Exynos 2200'lü modele kıyasla daha verimli olduğunu söyleyebileceğim. Snapdragon 8 Gen 1. Ee, öte yandan Qualcomm'un geçen yılki Amiral gemisi işlemcisi Snapdragon 888'e göre de yine marjinal bir performans artışı sunuyor. Yaptığım video testinde ekranı 120 Hz tazeleme moduna ayarladığımda yaklaşık 10 saatlik bir sonuç elde ederken e, Telefonun ekranı 60 Hz'lik modu aldığımda bir de testi de o şekilde tekrarladığımda 10 saati biraz daha açtığını gördüm. Bu anlamda geçen yılki model olan Galaxy S21 Plus'a kıyasla daha dar bir batarya kapasitesine sahip olmasına karşın Galaxy S22 Plus'ın daha iyi bir pi performansı sağladığını görüyoruz. 300 mAh gibi daha dar bir bataryaya sahip bu telefon. Ona rağmen daha iyi performans gösteriyor. Şarj konusuna geldiğimizde ise telefonda 45 Watt değerine bir kablolu şarj desteği var. Ancak ee, telefonun kutusu içinden bu şarj adaptörü çıkmıyor. Onu belirteyim. Ee, bununla beraber, yani bu şarj adaptörüne edinirseniz, bununla beraber bir saatlik bir süre içinde telefonun tam kapısında şarj edebiliyorsunuz. Ee, öte yandan telefonda e, yine kablosuz şarj ve kablosuz ters şarj özellikleri var. Şimdi bunu da söyledikten sonra artık geriye bir tek kameralara kaldı. Ee, Galaxy S22 Plus'ın kameraları nasıl? Şimdi biraz da bunlar hakkında konuşalım. Ancak yine şunu söylemek gerek, Galaxy S22 Plus kamera konusunda, Galaxy S22 ile birebir aynı özellikleri taşıyor. Öte yandan Galaxy S22 Ultra'ya baktığımızda da orada 108 megapiksellik bir kamera olduğunu görüyoruz. S22 ve S22 Plus'ta ana kameramız 50 megapiksel çözünürlüğünde. Samsung Galaxy S22 Plus bir önceki Selef modelle kamera konusunda oldukça yetenekliydi. Benzer özellikleri bu telefonda da sunan Samsung özellikle arayüz yazılımını yazılımı ve sunduğu kamera modlarıyla yeni seçenekler sağlayarak telefonun kameralarından azami ölçüde e, faydalanma olana tanıyor. 50 megapiksel geniş açılı kamerada dual piksel teknolojisi ve OIS desteği yer alırken f1.8 diyaframa çıktı ve 85 derecelik geniş açılı çekim mevcut durumda. İkinci kamera ise ultra geniş açılı 12 megapiksel çözünürlüğüne sahip 120 derecelik geniş açılı manzara çekimlerinizi bu kamerayla yapacaksınız. Yine bu kameranın da f2.2 diyafram değerine sahip olduğunu belirteyim. Üçüncü ve son kamera ise telefoto lensten oluşuyor. 3x optik zoom yapabiliyor bu kamera. Bununla beraber 30x'e kadar e, yakınlaşma olanağınız var. E, Samsung 30x yapacağınız çekimlerde e, olası el titremelerini e, önüne geçmek için fotoğraf kalitesinin bozulmaması için bu kameraya da optik imaj sabitleme özelliğini getirmiş ki oldukça e, faydalı bir seçenek ki bir önceki jenerasyonda da aslında bu özellik vardı. Galaxy S22 Plus'ın ana kamerası Samsung Isocell GN5 sensörün temel alıyor. Samsung'un şimdiye kadar ürettiği en büyük sensör değil ancak s bir Plus'a göre selef modele göre önemli ölçüde büyük olduğunu söyleyebilirim. Bir diğer yenilik ise kameranın önündeki Super Clear Glass adı verilen yeni mercek camı. Düşük ışık koşullarında ışık kaynaklarından kaynaklanan mercek parlamasını %98 oranında azaltmaya vaat ediyor bu cam. Bununla beraber Samsung gece fotoğrafçılığına da yatırım yapmış diyebilirim. Ki zaten bunun karşılığını da alıyor. Ee, az sonra onlarla bahsedeceğim. Fotoğraf performansına geldiğimizde ana kameraya, ana kameranın gerçekten de bir amiral gemisi telefonuna beklenebilecek düzeyde sağlam fotoğraflar çekebildiğini söyleyebilirim. 50 megapiksel ölçüsünde çekim yapmak istediğinizde kamera arayüzünün yukarısındaki bardan 50 megapikseli seçmeyi unutmamanız önemli. Çünkü bu kamera normalde varsayılan olarak 12 megapiksel fotoğraf çekiyor. Dinamik aralığın şahane işlendiği ana kamerada bazı noktalarda ince ayrıntıların aşırı derecede keskinleştiğini fark ediyorsunuz. Onu da söyleyeyim. Ancak bu çok da büyük bir problem değil açıkçası. Sonuç olarak fazlasıyla tatmin edici sonuçlara elde edeceksin. Sosyal medya paylaşımları için zaten çok çok yeterli seviyede. Öte yandan işte anı biriktirmek isteyenler de bu telefonun kamerasından çok memnun kalacaklardır. Telefoto kameraya geldiğimizde kaliteden ödün verilmeden 3x'e kadar e, optik zoom yapabildiğini görüyoruz telefonun. E, beliren gran miktarı minimumda tutuluyor. E, burada önemli nokta tabii ki ışık şartları. Işık şartlarının e, elverişli olduğu ortamlarda sorunsuz çalışıyor bu kamera. Akşama doğru veya işte bulutlu havalarda biraz daha böyle puslu havalarda etkisini kaybetmeye başladığını söyleyebilirim. E, 30x şey 3x zoom yaptığınız yani 30x zoom yaptığınızda e, kayıplar ortaya çıkmaya başlıyor. 12 megapiksellik ultra geniş açılı kameraya geldiğimizde ise yapılan çekimlerde ultra geniş açı için gayet makul derecede keskinlik ve ayrıntı seviyesi e, ortaya çıkıyor. Öte yandan arayüzden kameralar arasında olduğu gibi modlar arasında rahatlıkla geçiş yapabiliyorsunuz. Modlardan bahsetmişken portre modundan da telefonun hem ana kamerasından hem de telefoto lensindeyken iken yararlanabildiğinizi, portre çekimleri yapabildiğini söyleyeyim. Portre modunda algılama ve arka plan bulunduklarının kalitesini oldukça beğendim. Renklerdeki tutarlılık iyi seviyede ve genel görünüm normal fotoğraf çekiminde olduğu kadar etkileyici. Açıkçası portre modunu çok beğendim. Telefonun ön kamerasına geldiğimizde ise burada 10 megapiksel şeklinde bir kameranın yer aldığını görüyoruz. Galaxy S serisinin e, serisinin bu modeli de selfie fotoğraflarda oldukça detaylı ve keskin çekimler yaparak etkilemeye devam edecek kullanıcılarını diyebilirim. Otomatik odaklama e, tutarlı şekilde çalışıyor ve dinamik aralıkta bu kameralar oldukça harika. Bu arada Galaxy S22 Plus gece fotoğrafçılığı konusunda üst düzey bir akıllı telefon sahibi olmak isteyenlerin beklentilerini karşılayacak seviyede bir iş çıkartıyor. Ee, gölgelerde daha fazla ayrıntı ortaya çıkartıyor. Vurgular daha iyi işleniyor. Ana kameradan bu anlamda çok faydalanacağınızı söyleyebilirim. Fakat telefoto lens de çekim yapacağınız zamanlar detay seviyesi yüksek olsa da grenler kendini biraz daha belli ediyor. Ee, ultra geniş açılı Kamera modundayken, kameradayken gece çekimi yaparsanız burada ise grenlerin de ortadan kalktığını görüyorsunuz. Gerçekten güzel bir gece fotoğrafçılığı başarısı gösteriyor. Son olarak Galaxy S22 Plus'ın video kayıt özellikler arasında 8K çözünürlükte 24 kare video kaydedebilmesiyle fark yarattığını söyleyebilirim. Ancak dosya boyutunu 4K çözünürlüğe kıyasla 4K çözünürlükte yapacağınız kayıt, kaydın neredeyse 2 katına yükseltmesiyle de Pek de kullanışlı bir seçenek olmuyor diyebilirim. Ancak bu özellik var mı? Var. Yani 8K video kaydı yapabiliyorsunuz. 4K kayıt performansı ise her yönden etkileyici doğrusu. Detay kalitesi sağlam ve keskin olurken renkler genellikle gerçeğe uygun sonuçlar veriyor. Evet sonuç olarak değerlendirirsek başta da söylediğim gibi aslında Galaxy S22 Plus sahip olduğu özelliklerle Galaxy S22 serisine tam olarak ortalığı duran bir model. Ancak Galaxy S22'den Ekran ve batarya dışında fark yaratmaması ve fiyatının ciddi miktarda yüksek olması onu aradaki zayıf halka konumuna sokuyor. Bu kesin. Ancak bunu bir kenara koyar da telefonu kendi içine değerlendirirsem gerçekten de açıkçası fazlasıyla çekici bir model olduğunu söylemek mümkün ki pek çok yakın yanından da e, sizlere zaten bahsettim. E, yine tabii ki bu noktada sorularınız varsa yorumlarda bekliyorum. Fiyatı tekrar belirteyim 19.999 TL Galaxy S22 Plus Evet izlediğiniz için çok teşekkürler. Ben Ercan Uğurlu. Bir sonraki videomuzda görüşmek Bak. üzere. Hoşçakalın.